Arkadaşlar Doğu cephesindeyiz. Burada insanlar var. Bakalım nasıl bir karakter geliyor. Hep beraber görelim. Bir konser var arkadaşlar. Doğu cephesi aklımıza Kenan Doğulu'dan gelecek. Kenan Doğulu burada konserde arkadaşlar. Bir karakterimiz var. Bu karakter de bize Osmanlı'da yaşayan Ermeni vatandaşını çağrıştıracak. Sağa sola bakıyor. Evet, gürültü çıkarınca arkadaşlar kara asker geliyor. Kara asker çocuğu kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Bakalım nerede yakalayacak? Tam Iğdır gümrüğünde çocuğu yakalıyor. Diyor ki sen yaramazlık yaptın diyor. Senin ağzına sivri biberi sürerim diyor. O da diyor ki bir daha sivri biberi ağzımıza almayacağız. Buna söz veriyorum diyor. Ve TBMM'yi tanıyan ilk devlet biz olacağız diyor. Arka tarafa sarı kamışlar geliyor arkadaşlar. Sarı kamışın üzerine arkadaşlar kar yağıyor. Şimdi hikayemiz böyleydi. Şimdi bunları açıklayalım. Doğu cephesi aklımıza Kenan Doğulu'dan gelecek. Burada bir Ermeni vatandaşı vardı. Doğu cephesinde Ermeni sorunu devam etmiş arkadaşlar. Burada taşkınlık yapmaları üzerine Kara Asker bunları kovalıyor. Peki Kara Asker kim? Kazım Karabekir arkadaşlar. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir. Burada Iğdır Gümrüğü demiştik. Ermenileri yeniyor arkadaşlar. Osmanlı'dan kalan orduyla birlikte yeniyor. Gümrü Anlaşması yapılıyor ve Gümrü Anlaşması ile arkadaşlar onlar bu sivri biber bize Sevr Anlaşması'nı çağrıştırıyordu. Evet, sivri biber Sevr Anlaşması. Sevr Anlaşması'nı kabul etmeyeceğiz diyordu. Haklarından vazgeçiyorlardı ve TBMM'yi tanıyan ilk devlet biz olacağız diyordu Ermeniler. Sarı kamışlar vardı burada. Sarı kamış, Iğdır, kar yağıyordu. Kar da bize Kars'ı çağrıştırıyor. TBMM'ye bırakılmıştır. Bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Ermeni sorunu Doğu cephesinde devam etmiştir. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Ermenileri yenmiştir arkadaşlar. Ermenilerle Gümrü Anlaşması yapılmıştır. Sevr'i bir daha kabul etmeyeceğiz diyorlardı. TBMM'yi tanıyan ilk devlet biz olacağız demişlerdi. Burada sarı kamışlar vardı. Iğdır ve Kars vardı arkadaşlar. Kar yağıyordu. Evet, Iğdır, Sarıkamış, Kars TBMM'ye bırakılmıştır arkadaşlar. Klasik metotla devam edelim.
Doğu cephesi, Doğu'da Ermeni sorunu devam etmiştir arkadaşlar. Ermenilerle Doğu cephesinde 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir savaşmış ve onları yenmiştir. Ermenilerle Gümrü Anlaşması yapılmıştır. Ermeniler Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmişlerdir. TBMM'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur. TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır arkadaşlar. Çok önemli. Iğdır, Sarıkamış ve Kars Ermenilerden alınmıştır Doğu cephesinde arkadaşlar. Böylelikle Doğu cephesini burada bitirmiş olduk.
Sorumuz geldi arkadaşlar. Kazım Karabekir Doğu cephesinde Ermenistan'ı yenmiş ve Ermenistan'la Gümrü Anlaşması yapılmıştır. Ermenistan bu anlaşmayla Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir. Doğudaki askeri birlikler Batı cephesine kaydırılmıştır. Bu bilgilerle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Askeri başarı siyasi başarıyı getirmiştir. B. Doğudaki Ermeni sorunu tamamen bitmiş ve Ermeniler bir daha hak iddia etmemişlerdir. C. Türk halkının devlete olan güveni artmıştır. D. Ermenistan Türk devletinin üstünlüğünü kabul etmiştir. Şimdi arkadaşlar burada bu bilgilere bakarak yorum yapmamız gerekiyor. Kazım Karabekir Doğu cephesinde Ermenistan'ı yenmiş. Ermenistan'la Gümrü Anlaşması yapılmıştır. Ve Ermenistan bunun neticesinde de Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir. Ve doğudaki birlikler Batı cephesine kaydırılmıştır. Şimdi A seçeneğinde diyor ki askeri başarı siyasi başarıyı getirmiştir. Evet, biz burada Doğu cephesini kazandığımız için Ermenistan'la Gümrü Anlaşması yaptık ve Ermenistan'da Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmesi bu bir siyasi başarıdır arkadaşlar. B seçeneğine baktığımızda doğudaki Ermeni sorunu tamamen bitmiş ve Ermeniler bir daha hak iddia etmemişlerdir. Arkadaşlar bu seçenek yanlış çünkü halen günümüzde bile Ermeni sorunu ortaya çıktığını görüyoruz. Ermeniler yine bir takım haklar iddia etmişlerdir. Z seçeneğine baktığımızda Türk halkının devlete olan güveni artmıştır. Tabii ki özellikle savaşı kazanması halkın gözünde bir prestij kazanımı sağlamıştır. Ve biz bu savaşı kazandığımız için arkadaşlar Ermeniler Sevr Anlaşması'nı geçersiz kabul etmiş ve doğudaki birlikler Batı cephesine kaydırılmıştır. D seçeneğinde diyor ki Ermenistan Türk devletinin üstünlüğünü kabul etmiştir. Zaten savaşı kaybettiği için anlaşma imzalamak zorunda kalmıştır. Bu da Ermenistan'ın Türk devletinin üstünlüğünü kabul ettiğinin bir kanıtıdır. B seçeneğinde diyor ki doğudaki Ermeni sorunu tamamen bitmiş. Ermeniler bir daha hak iddia etmemişlerdir. Bunu arkadaşlar ulaşılamaz zaten sorumuz ne diyordu? Bu bilgilerle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A, C ve D seçeneğine ulaşılır. B seçeneğine ulaşılamaz. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.